42 numara ekranımızda. Benzer soru olduğu için bence anlaşılması da daha kolaydır. Yine bir ifade var. İşte life is like a marathon. Hayat bir maraton gibidir. Bir sprint değildir açıkçası. Bir anda böyle kopmanız gereken bir şey değil. There'll be times when you feel like you're running uphill. Bazen bayır yukarı gittiğinizi düşünürsünüz. Bazen aşağı inersiniz ama asla pes etmeyeceksiniz diyor. Burada da bir ne kullanmış? Bir mecaz kullanmış hoca. Ve de ama öğrencilerinden bir tanesi işte bunu yakalayamamış ve anlayamamasının nedeni ne olduğu soruluyor. Tıpkı daha önce bir çıkmış soruda olduğu gibi. O yüzden sorunun doğru yanıtının biz metaphorical language olduğunu görüyoruz. Ne var? Hocam şimdi buna similar demememiz baştan aşağıya as like mı gerekir? Hayır ama bir dakika şuna da bakarsanız çok sevinirim. Bakın burada Ceyhan seçeneğinde meta language diyor. Şimdi siz sadece life is like a marathon'daki like orada çeldirici zaten, tamam mı? Siz like'a bakarak similar diyebilirsiniz, demiş olabilirsiniz ancak meta language ne? Meta language ne? Dil hakkında konuşmak. İşte clause budur, atıyorum ne bileyim bu öznedir, bu yüklemdir vesaire demek yani. Peki biz burada herhangi bir şekilde bunu görmüyorsak işte like, as falan bunlar gerekir. O zaten var. Yani C seçeneğinin simile tarafında problem yok hocam. Meta language tarafında problem var. Simile demeniz için like ve as yeterli. Burada var ama meta language yok. Tamam mıdır?